AK Parti Genel Merkezi'nde genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuşan Başbakan Erdoğan gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Erdoğan, Türkiye'yi karalamak için tutuklu gazeteciler üzerinden bunu yapıyor, ana muhalefet bunlara sarılıyor. Yüzden fazla gazetecinin tutuklu olduğunu söylüyorlar dedi.
C H P Genel Başkanı zulümle, baskıyla, sindirmeyle dolu geçmişine sahip çıkabilir. Ama Türkiye'yi o karanlık geçmişe geri götürmeye gücü yetmez, yetmeyecektir. Milli Eğitim Komisyonu'nda on iki saat konuşmuş olmakla övünüyorlar. İşte C H P bu. Dün de söyledim ya, hocalarımız öyle söylerdi. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. on iki saat konuştu. Ya ne konuştu diye bir de bunu sor. Onu soran yok. on iki saat konuştun da ya Allah aşkına ne dedin, ne söyledin bunu söyle. Bırakın on iki saati, C H P muhalefette dokuz yıldır konuşuyor. Sadece bizim iktidarımız döneminde. yetmiş dokuz bin saattir konuşuyor. Peki Allah aşkına bugüne kadar ne dedi, ne söyledi? Biz hiçbir zaman azınlıklara zulmetme yetkisini kendimizde görmüyoruz ama alışıldığı gibi geçmişte azınlıkların çoğunluklara hükmetmesi yetkisini de asla bu ülkede kimseye vermeyeceğiz.